Hoş geldiniz. Ben Deniz Cebe İnal. Bugün sizlerle birlikte 19 Ağustos Dolunayı için ufak bir meditasyon ve ritüel çalışması yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Lütfen kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir yere oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın. 3 kere derin bir nefes alın ve verin. Harika. Kendinizi yavaşça kalbinize odaklayın. Ayaklarınızın altından bir enerjinin toprak anaya kadar indiğini imgeleyin. Yepyeni bir enerji, rengi turuncu, toprak anadan alıyorsunuz, ayak tabanlarınıza getiriyorsunuz. Ayak tabanlarınızdan bileklerinize, bileklerinizden dizlerinize, baldırlarınıza ve tüm çakralarınızı dolaşarak tepe çakranıza kadar enerjiyi çıkarıyorsunuz. Bir derin nefes daha alalım ve bırakın. Bu dolunay etkisinde olumlu veya olumsuz her ne olacaksa dışarıdan etkilenmeden, etkilenmeye gerek ve ihtiyaç duymadan nasıl olması gerekiyorsa o akışta bir çalışma yapacağız. Kendi kalbinizde merkezlediğinizdeki kalp çakranızdan yayılan pes pembe bir ışığın, Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin ışığının bütün auranızı, bulunduğunuz mekanı ve bulunduğunuz coğrafyayı, daha sonra dünyayı, en sonda tüm evreni kapladığını imgeleyin. İçine neyi yaratmak istiyorsanız, hangi alanı hayal edip var olmasını, gerçek hayatınıza tezahür etmesini istiyorsanız, detaylı bir şekilde imgeleyin ve lütfen bütün hayallerinizi olmuş gibi konuşup topun içine koyalım. Bunun için size biraz zaman vereceğim.
İmgelemeniz, yarattıklarınız ve hayalleriniz bittikten sonra pembe bir ışıkla yaydığınız o topu dolunaya kadar, evrene kadar, Yaradan'ın ol katına kadar hızlıca bir füze fırlatır gibi hayallerinizi evrene kadar yükseltmenizi ve fırlatmanızı talep ediyorum sizden. 3 kere derin nefes alalım ve bırakalım. Harika. Hazır olduğunuzda evrene teşekkür edin ve bunları söyleyin lütfen. Ben benim. 19 Ağustos Mavi Dolunay'ına karşı geçirgenim. Sadece benim isteklerim ve yarattıklarım evren tarafından karşılanır ve ışık alan hızında hayatıma tezahür eder. Sevgili Yaradanım, sevgili evrenim, çok teşekkür ederim. Ve öyle de oldu. Rahat hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Şifa olsun.